Fani Bey'in video kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 25 Haziran 2025 Çarşamba gününün altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere altın fiyatlarını burada aktarmaya çalışacağız. Altın fiyatlarında uzun süre sonra bir düşüş meydana geldi. Sizlerle birlikte tabii ki 25 Haziran 2025 Çarşamba günün altın fiyatlarına bakalım. Gram altın alış fiyatı 4233 lira, satış fiyatı 4234 lira. Çeyrek altın alış fiyatı 6867 lira, satış fiyatı 6979 lira. Yarım altın alış fiyatı 13.731 lira, satış fiyatı 13.963 lira. Tam altın alış fiyatı 27.382 lira, satış fiyatı 27.826 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 28.030 lira, satış fiyatı 28.503 lira. 14 ayar altın alış fiyatı 2517 lira, satış fiyatı 2519 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 3104 lira, satış fiyatı 3106 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 3857 lira, satış fiyatı 3982 lira. Reşat altın alış fiyatı 28.172 lira, satış fiyatı 28.601 lira. Ata altın alış fiyatı 28.017 lira, satış fiyatı 28.475 lira. Gremse altın alış fiyatı 67.762 lira, satış fiyatı 69.005 lira. Beşli altın alış fiyatı 140.287 lira, satış fiyatı 143.498 lira. Ons altın alış fiyatı 3310 dolar, satış fiyatı 3311 dolar. Gümüş alış fiyatı 45 lira 62 kuruş, satış fiyatı 45 lira 68 kuruş. Hamit altın alış fiyatı 27.869 lira, satış fiyatı 28.708 lira. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte 25 Haziran 2025 Çarşamba gününün altın fiyatlarına beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.